Arkadaşlar Karadeniz gezisinde ikinci şehirdeyim. Rize'de. Rize'yi gezeceğim. Çok güzel bir meydanı var. 160 döneyim mi? Şöyle bir döneyim. Arkamdaki kent meydanında bir yenileme çalışması var. O yüzden orayı çekemiyorum. Etrafı sarılı. Rize'den herkese selamlar. Rize videomuz başlasın. Ayder Yaylası'nı falan da gezmek istiyordum ama 2 gün önce çok büyük sel oldu. Fırtına Deresi'nde falan. O yüzden yollarda biraz çökmeler, sıkıntılar varmış. O yüzden gidemiyorum oraya. Şehir merkezinde tarihi Rize Çarşısı var. Bakırcılar Çarşısı var. Orayı gezeceğim. Çay Çarşısı var. Çay bardağı heykelinin. Ben onu heykel zannediyordum. Heykel değilmiş o arkadaşlar. İçinde bir bina var zaten onun. Dışarıdan görünüşte böyle Rize'yi bilmeyenler onu heykel zannedebilir. Heykel değil, o bir binaymış. Evet. Bu ayağına taka çizmişler. Bunda Temel'le Fadime var. Orada çay, orada arı var. Asma köprü, çay. Orada yüksek binayı mı temsil etmişler? Çok yüksek binalar var Rize'de, ondan mı acaba? Burası Rize'nin merkeziymiş. Çok etkilendim. Hemen şöyle size anlatayım. Birincisi müthiş bir mimari var. Binaların hepsi yeni yapılmış zaten. Hepsi aynı stil ve tarzda. Üst kat çarşı ayrı, alt kat çarşı ayrı. Yürüyen merdivenlerle üst kata çıkılabiliyor. Ayrıca hem yürüyen merdiven var hem asansörler var. Ama şu meydan Rize'nin merkezi adeta bir AVM gibi. Şurada bir yine çıkış var. Oradan buraya. Burada da yine yürüyen merdiven ve çıkış var. Şimdi şu dükkanları gezelim ama dükkanların hepsi tek düze. Bütün dekorlar, ahşap dükkanların hepsi aynı şekilde aynı tarzda yapılmış. O anlamda çok güzel. Şurada bir liman lokantası var. Kavurma ve fasulyesi meşhur. Zaten Rize'nin kavurması meşhur olduğu için akşama yemeğe kavurmaya plan yaptık. Güzel bir yer bulursam orayı aklımda tutacağım. Kavurma yemeğe oraya geleceğim. Herhalde tam meydan burası. Benim gibi ben yan sokaktan girmişim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam burası. Evet, meydan. Çok temiz, çok nizami, çok düzgün. Aa, çok hoşuma gitti ya gerçekten. Türkiye'de bir benzeri var mı bu şekilde şehir merkezinin, ben bilemiyorum. Buradan baktığınız zaman böyle fasulye lokantası var. Anzar Bal Evi var. Bakar mısınız?
Ya ben Rize'ye ve Trabzon'a geldiğimde şöyle akşam için güzel kemençe, tulum, hani Rize, Trabzon'da kemençe, Rize'de tulum falan dinleyebileceğimiz, işte çay falan içebileceğimiz, alkolsüz, işte böyle horon evi, Türkiye evi gibi bir mekan çok hayal ettim ama kime sorduysam böyle bir yerin olmadığını söylediler. Keşke olsaydı. Belki de vardır, yaz sezonudur. Yaz sezonunda vardı, sonra yani okullar açıldı sonuçta, bizim geldiğimiz Eylül ayının sonlarına geliyoruz. Belki de sezon bittiği için yok. Burası da o meydanın kenarındaki yol. Bu meydan aşağıya doğru otopark da var. Yani arabalar aşağı doğru iniyor. Şöyle bir arka caddesi daha var. Ya bilmiyorum, Rize benim çok hoşuma gitti ya. Çınar ağaçları var. Ah, ağaçların güzelliğine bak. Şennur Çelik Kopuz Hayratı demişler. Meydanda bir çeşme var. Ağacın altı çay bahçesi harika. Rize çok güzel arkadaşlar ya. Hani Trabzon'dan bir tık daha fazla sevdim diyebilirim ben Rize'yi. Rize'nin şehir planı mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim ki. Ya güzel işte ya, bana göre güzel. Şu bahçe falan böyle çok güzel. Yürüyüş yolları, bulvarları çok güzel. Cadde falan çok güzel. Az önce gösterdiğim o büyük AVM gibi 6 bloktan oluşan şehir merkezi gibi orası çok güzel. Şimdi şu arka caddeye doğru gideyim. Biraz daha arka plandaki çarşı, pazar dükkanları bir gezeyim. Bak şu arkada. Arkadaşlar Rize Kuyumcular Çarşısı'ndayım. Yani çok fazla kuyumcu var ama şurada bir kuyumcunun tezgahı çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim mi size? Şu altınlara bakar mısınız? Ata liralar, <laughs> 50 gram 24 ayar külçeler. Zaten bilezikler öyle. İnanılmaz <laughs> güzel bir altın. Her taraf şu mesela çeyreklerden, yarım altınlardan falan yapılan bileklikler var. Aşağı tarafta öyle ama aşağı taraf değil de şu burmalar, bilezikler falan. Şimdi Rize'de <laughs> bir kuyumcudaki altınları falan gösterdim ama o dükkanı geçince bir dükkan daha gördüm. Bak size ne göstereceğim. Burada 1 gramlık 24 ayar külçe dedikleri kalıpta altınlar var. Ata liranın büyükleri, küçükleri. Arkada 1 kiloluk külçeler var. Tabii onun arkasında 50 gramlıklar, 100 gramlıklar var, büyük liralar var. Arada benim bu zamana kadar görmediğim altınlar var. Büyük ihtimal bunlar gerçek altın değil ama gerçekleri de böyleymiş bunların bu arada. Sadece bu görüntü olarak gerçek değil. Arada bir de dijital para var, baksanıza.
Şöyle bir şey gördüm. Bakın zincirin büyüklüğüne bakın. Dükkanın öbür camına doğru kocaman bir zincir ve burada <laughs> yazıyor, diyor ki dünyanın en uzun eşsiz zinciri. Gerçek altın olmamalı. Bir de şuradaki aynalı kemer ince böyle esprisini yapmışlar. Hatta gülücük falan da koymuş oraya. Burada da gene zincirler, bilezikler dolu. Allah'ım yarabbim. Ben çocuklara Diyarbakır'dan falan da çok şey aldım böyle bakır çeyizliklerine.
He.
Rize'nin güzel bir çarşısını bulduk bak. Bakırcılar çarşısı gibi. Bak şu da güzelmiş. Hı. Kuzine mi dayı bu?
Aha. Kuzine değil.
Altta fırın da var bak, göstergesi var.
Aha, bütün. Bütün evet.
Semaverler var. Banyo kazanları var.
Bütün eşyalar var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş.
Bakır kiloyla mı satıyorsun yoksa tane?
Kilo işi satılan var, tane işi satılan var. İşçiliğine göre değişiyor.
He.
Kamerayı alsam sorun olur mu?
Efendim?
Ben hani kamera kayıtta çekiyorum kendimi de.
Çek, sıkıntı yok canım ya.
Bu çaydanlıklar ne kadar?
Abi o ufaklar 900'den başlıyor.
Şunları.
900 lira.
Kapaklı bir şey. Şu tencereler kaç para mesela?
Onlar kilo işidir de.
Kiloyla alıyordum o zaman. Ha, tartılıyor toplam kiloyla.
Ben tartayım dedim de. He.
Ama ondan verecekse yok, iki tane kız var bende.
Big Bowl.
Ondan alacaksam iki tane alacağım.
Tamam.
Bir tane bir tartım ne kadar?
Bir tanesinin fiyatını bir söyle abi. Eğer işime gelirse iki tane alayım. Gelmezse böyle biraz daha hafif bir şeye bakayım.
Abisi ideal 950'den yaparız bunlar.
950 liradan yaparsın onu.
Ne kadar?
950.
Evet.
Sen ondan bana iki tane ver abi. Bu da elimde kaldı benim ya. Şunu da versem sana.
Gidin oraya kavurmanızı yiyin yani.
Biraz daha işte
Aklınıza duracağına midenize dursun.
Yok zaten yiyeceğiz.
He.
<laughs> Sadece nerede yesek, orada mı yesek, burada mı yesek diyorduk. Dayıma dedim ki ben, dayı bir liman var hoşuma gitti dedim lokanta. Bir de fasulye var orada.
bir de fasulye var ya.
Fasulye, o yemek ama kavurma bak.
Ha.
Bizden en eski, en meşhur lokantası Huzur'dur.
Tamam.
Bak Huzur'dur.
Hmm.
Huzur da benim ama apartmandan komşu yıllardır benim okul arkadaşımdır sayılıyor. Öldü, Allah rahmet eylesin. Durak lokantası var, fasulye var, efendim Huzur var. Ama liman lokantasının kavurması.
Biz o zaman bir 2-3 saat daha gezelim.
Yani bir iki saatte gelir zaten. Saat kaç?
Saat 3.
3.
3 saat gezsek 6 çeyrek yapar.
O zaman siz yukarıya çıkın inin ondan sonra yiyin.
Ha işte. Acelemiz yok. Zaten yavaş yavaş gidiyoruz.
Yok sıkıntı yok.
Üç tane.
Heh, 3 tane. Onun üçünün toplamına özel bir fiyat verecek mi bana? Ne yapacaksın en son üçünü? Onları da ben valize nasıl sığdıracağım uçakta bilmiyorum bakalım. Ya ayrı bir küçük çanta alacağım.
Bu valize bunları koysan daha iyi olur. Çünkü
Yok, valizimde çok yer yok. Küçük valiz.
he.
Artık aldığım başka şeyler de var.
Ne yapar? 2900 lira.
Yapabileceğim bir ikram daha varsa abi.
Ya 2700 lira, 2700 lira yaparız.
Tamam. 2700. Baksana şu dükkanın bakırlarına. Burası da güzelmiş. Bunları sırtlarına alıyorlar herhalde. Sırtlarında taşıyorlar bak bunları.
Öyle taşırlar hem de bunları
Dayı bunlar fındık sobası falan.
erkekler taşımaz.
Üstten döküyorsun direkt.
Aha.
Altından ızgaralı falan. Kuzine sobalar.
Kaçtı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Dert çekmeye mi geldik bu dünyaya? Çare yok mu bizdeki bu yaraya? Oy dağların kara kara dumanı, şimdi geldi ağlamanın zamanı. Düştük dibi olmayan bir deryaya. Böyle miydi kaderimiz sevdum? Oy dağların kara kara dumanı, şimdi geldi ağlamanın zamanı. Düştük dibi olmayan bir deryaya. Böyle miydi kaderimiz sevdum? Oy dağların kara kara dumanı, şimdi geldi ağlamanın zamanı.
Tabii Rize'yi simgeleyen hayvanlardan bir tanesi de atmaca olunca belediye böyle her yere atmaca heykelleri koymuş. Fotoğraf çekilmek için kültürel elbiseler. Bir kartal işareti yapsana bir daha.
Arkadaşlar Rize videosunun sonuna doğru yaklaşıyorum. Gezebildiğim her yerini gezdim Rize'nin. Rize'ye geldiğinizde yaya yolu görüp yola atlamayın. Vallahi durmuyorlar abi. Trabzon'da da aynı. Durmuyorlar abi. Vallahi. Hele bir de kadın şoförler hiç durmuyor. Bir de böyle iki tane kadın şoförden fırça yedik yani böyle. Yol istiyoruz diye. Rize'ye geldiğimizde başladığımız çay heykelinin ışıkları yandı. Geceliğin daha da güzel gözüküyor. Şimdi eğer açıksa onun üstüne çıkıp Rize manzarasını size tepeden gösterebilirsem çok mutlu olacağım. Şöyle bir 360 panoramik yapayım mı? Rize arkamda. Bitiriyorum. Sonra devamında arkama deniz geliyor. Oo, ta ileriye kadar gidiyormuş Rize'nin şeyi. Merkez. Tepelerde çok aşırı sis var. Dağın tepeleri sisli bütün. Rize'nin şehir merkezi genel olarak bu şekilde. Arkadaşlar sizlerle birlikte Rize videomuzu bitiriyoruz. Bu videoyu izleyerek benimle birlikte Rize'yi gezdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın.